Herkese merhaba. Bugün sizlere Isuzu markasının elektrikli D-Max modelini tanıtacağım. Isuzu elektrikli D-Max modelini tanıttı. iki bin yirmi altı yılında Avrupa yollarına çıkması beklenen elektrikli pick-up içten yanmalı versiyonundan ufak farklılıklarla ayrılıyor. Avrupa'da satışa sunulacak olan ilk elektrikli pick-up olan Isuzu D-Max, geçtiğimiz yıl gösterilen konsept versiyonun aksine açık panjura sahip. Elektrikli olduğunu gösteren mavi detaylara sahip olan araç, Extended Cab ve Double Cab gövde stilleri arasında seçim yapılabilecek iki yüksek özellikli donanım seviyesinde piyasaya sürülecek. D-Max E V toplamda yüz seksen sekiz beygir ve üç yüz yirmi beş Newton metre tork üretebilen çift elektrikli motorla geliyor. Bu da dizel versiyondan yirmi yedi beygir daha güçlü olduğu anlamına geliyor. Güç dizel modelden alınan Rough Terrain modu özelliği ile birlikte tam zamanlı dört tekerlekten çekiş sistemi aracılığıyla dört tekerleğe iletiliyor. on nokta bir saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza çıkabilen aracın maksimum hızı ise yüz otuz kilometre ile sınırlandırılmış. Elektrikli kamyonet bin kilogramın üzerinde yük kapasitesi ve üç buçuk tonluk çekme kapasitesi sunuyor. yirmi bir santim yerden yüksekliğe sahip araç altmış santim yüksekliğinde sulardan geçebiliyor. Elektrikli D-Max altmış altı nokta dokuz kilowatt kapasiteli lityum iyon batarya paketiyle W L T P ölçümüne göre iki yüz altmış üç kilometre menzil sunuyor. elli kilowatt'a kadar D C şarj hızını destekleyen aracın pili yaklaşık bir saatte yüzde yirmiden yüzde seksene şarj olabiliyor. iki bin yirmi beş Birmingham Ticari Araç Fuarı'nda tanıtılan Isuzu D-Max E V'nin İngiltere pazarı için ön satışları yılın ikinci yarısında başlayacak. İlk teslimatların ise Mart iki bin yirmi altıda yapılması planlanıyor. Isuzu ayrıca elektrikli kamyonetin diğer bazı Avrupa ülkelerinde de satışa sunulacağını söyledi ancak fiyat açıklamasında bulunmadı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.